Türkiye'nin güneyinde yeşil ve mavinin muhteşem bir uyumla birleştiği Alanya'nın en güzel yerlerinden biri olan Zeytinada'da rüya gibi bir hayatı yaşamak istemez misiniz? Biz Zeytinada Doğal Yaşam Projesi ile size bu imkanı sunuyor, Zeytinada'nın en güzel yerinde her biri 103 metrekare olan sağlıklı suya ve doğal klimaya sahip villalarımızla hayallerinizin ötesinde bir hayatın kapılarını sizin için aralıyoruz. 8,5 milyon hektar orman içinde 40 ayrı dünya şehri adıyla inşa edilmiş çelik villalarda huzurun ve olağanüstü manzaranın keyfine varırken aynı zamanda havaalanına 20, şehir merkezine ise 15 dakika mesafede olmanın rahatlığını yaşayacaksınız. Denize 1600 metre uzaklıkta ve deniz seviyesinden 660 metre yükseklikte oksijenin bol olduğu yaşam alanına kavuşabilmeniz için sıfır beton, sıfır risk villalarımızda esenlik dolu günlere bir an önce merhaba deyin.